Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün yepyeni bir oynuyoruz. Bu sefer gerçekten yepyeni ve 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 oynadığımız oyun da Minecraft. Tamam. Minecraft introsu yaptım, çaktırmayın. Her neyse arkadaşlar, bugün e, gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. Baya büyük bir seri olacak bu Minecraft. Düzelteyim. Selam. Görüşmek üzere. Aslında çok bollu topraklara geldim. Ama ben buradan gideceğim tabii ki de. Çünkü ben yer beğendim. Bu arada arkadaşlar ilk intromuzu yaptık. Hayırlı olsun. Bu arada arkadaşlar sizinle bir e, şey konuşmak istiyorum. E, kanalımız çok e, görüntü alıyor. Ama e, abone, abone almıyor. Neden almıyor? Like da almıyor. Ama görüntü alıyor. Lütfen arkadaşlar yani. Videoya giriyorsunuz, beğeni e, sıkılmadan izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz. Neden? Yani unutmayalım lütfen. Bu adamın hakkı var deyin. Şeyin, beğenin yani. Hemen şuradan odun kurmaya başlayalım. Arkadaşlar oyunumuz e, kar, kar blok oluşuyor. Ve aksar canavar çıkıyor. Canavarlar çıkıyor. Zombidir, creeper'dır, iskeletondur. Öyle canavarlar çıkıyor. Hemen birkaç tane odun yeter bitiyor. Ben videoyu kapatacağım. kırk tane odun toplayınca geri açacağım. Bay bay. Evet arkadaşlar, geri döndüm. kırk tane odun topladım gördüğünüz üzere. Şuralarda bir yerde şey vardı ya. Abi ben çok acıktım ama. Domuz. Hayır, kesmeyeceğim. Ben Müslümanım. Müslümanım ben. Domuz kesemem. İman power'ım ben. Koyun. Koş. Koşamıyorum ki artık. Elma yiyelim. Yedik mi yedik. Koş koş koş.
This is Sparta. Öldü. İzle. Bir tane yün ver. Bir tane yün verdi ya. Aslında bu geceliğinden şuraya yapabilirim evi. Şöyle şunun içinden. Olmaz mı? Abi kömür bulmam lazım aslında benim. S zıplama tuşuna basamıyorum ha. Kömür mü? Kömür. Evi buraya yapıyoruz. Hadi. Bunları dönüştürelim. Stick biraz yapalım. Şundan bir tane daha piket olsa hiç fena olmaz. İki tane kürek oluyormuş. Tamam, şuradan hemen başlayalım evimizi yapmaya. Bu video biraz kısa olabilir. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Of, kömür cennetine geldik lan biz. Bir tane kürek alayım.
Sonunda hatırladım. Sinirlenmeye başlıyordum ben de.
Hemen kazalım. Bu arada arkadaşlar az konuşuyorum biliyorum. Az, çok konuşmayı sevmem.
Ne ustası? Usta benim. Sinirlendirme adamı. Şimdi onu söyle. Çabuk çabuk.
Hemen şuradan. Stick.
Bir Ezaki'yi bile yenemiyorsun. Zavallı müdür. Orada ben olacaktım ki değil bir, on bir tane Ezaki'yi bile mahvederdim. Çünkü ben en, en büyük ustayım.
Hemen bir tane şey yapmam lazım. Bu arada arkadaşlar dışa koyun. Yani buradan koyun kapınızı. İçeriden koyarsanız iskeletler gelir, sizi öldür öldürme şansınız var. Çünkü içeri var.
Hadi başlayalım.
Gir içeri, gir gir gir. Şimdi Bir tane kömür. Hemen şuraya. Allah ya, bana bakacaksın. Evet, koy şuraya. Fidanları mı yaksak? Yok, odun yakalım biraz. Odun da kömür gibi yanıyor yani. İki tane. Hatta tamam, o ısıttı. Çok güzel. Allah ya. Şunu şöyle çekelim. Elim de yiyor şey. Kameraya. Kameraya kafa attı. Bunu nereye koyayım? Nerede lan şey? Of! Kas. Kas kas kas. Şuraya hemen bir tane bir tane daha yapalım. Neredesin lan? Where are you? Where are you? Where are you? Motherfucker. Arkadaşlar şey, fidanları alalım, dikeriz. Ee, abi neden şey çekmiyorsun falan filan Instagram hesapları falan filan. Çekmek istemiyorum yani, sevmiyorum. Ben acaba dışarı çıkıp avlansam mı? Hadi lan. İlk bölüm şerefine gıcı oluyor. Geliyorum. Gelin lan. Siz ve ben. İlk önce koyuna dalayım. Ya. İşte evet. Allah. Kaçar. Ah, creeper. Gir içeri. Ah. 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 Verdiler. Ne oldu, gelemiyor mu? Ha? Abi ya. Elime Allah vuruyor lan. Dur. Odun kılıç. Ulu. Taş ver, taş. Taş ver. Çabuk. Şimdi çabuk. Çabuk. Bittiniz lan siz. Gelin lan. Hayatınıza kayacağım ama ilk önce bir yemek yemem lazım. Zaten bir tane yemeğim var ya.
Anam anam anam. Tamam. Full yiyeyim, çıkacağım dışarı. Bakayım. Allah nasıl vuruyor? Kapıya pek yaklaşmak bir fikir değil. Ben videoyu bir kapat e, durdurayım. Canım dolunca dedim. Hiç beklemeyin siz. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Canımı gördüğünüz üzere full dedim değil yani. üç kalp eksik. Örümcek kestim. Gelin lan. Allah'tan korksak mı oynamazdık lan biz. Gel lan buraya. Hmm. Patlama patlama patlama. Allah! Dibimde creeper patladı. Benim burada savaşmam daha mantıklı. Patlama. Geber. Heh. Var. Etraf değil. Enderman ol olmasın yeter yani. Bu zombilerden sürü gelsin. Enderman olmasın lütfen. Enderman büyüksün abi. Açsın abi. Şuradan hemen. Abi zombi yok ki. Oldu lan. Kaçtınız mı? Patatesler. Aha şurada iki tane. Onları kessem belki sonlandırırım, belli mi olur? Koş koş koş. Koş koş koş. Kritik damage. Allah vuramadım. Creeper geliyor. Kaç.
Bak bak bak. Bak bak.
Evet arkadaşlar, ben bunlardan kaçayım, ondan sonra bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.